Evet, Küçük Hasan, az önce dedin ki bizim su arıtma cihazımız İkonya. Hayırlı olsun. Kaç yaşındasın?
Yedi.
yedi. Yani sen dünyada yokken iki bin dört yılında baban su arıtma cihazını almıştı. Sen su arıtma cihazı suyuyla büyüdün, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Aferin. Evet Mehmet abi, iki bin dört yılında benim daha önceki firmamda çalışırken ilk cihazınızı almıştınız. Şahsınız adına bu beşinci cihaz oluyor ama bu sefer İkonya Smart su arıtma cihazı oldu.
Evet. Evet.
Ee, su arıtma cihazına hatta baktığımız zaman evimize daha taşınmadık bile, yeni evime oturulmadı bile.
Oturmadık. Oturmadık. Evet. Evet.
İlk iş olarak hemen bir su arıtma cihazı taktırmak oldu.
Evet. Evet.
Bunun sebebi neydi?
Valla sebebi biz kaliteli su kullanmayı öneriyoruz, tercih ediyoruz. Kaliteli su kullanıyoruz. Diğer suları kullanamıyoruz. Çeşme suyu, şebeke suyu zaten kullanamıyoruz. Diğer evimizde de zaten mevcut kullanıyoruz. Ee, tercihimiz herkese tavsiye ederiz yani kullanılması lazım.
Evet, İkonya tercihinizi de alalım. Neden İkonya su arıtma?
İkonya su arıtma cihazını ben bilmiyorum. Ben İsmail Civciv'i biliyorum. İsmail Civciv ne takarsa odur. Ben İkonya, Mikonya tanımam, bilmem. İsmail Civciv ne takar? İsmail Civciv benim arıtma deyince aklıma İsmail Civciv gelir. İsmail Civciv ne takarsa odur. Ben başkasını bilmem.
Bizim için e, ana referans İsmail Civciv diyorsun.
İsmail Civciv'dir, evet. Ben başkasını bilmem.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet abiciğim. Demin de ilk geldiğimde de e, sevgili Ahmet Parlak abinin mesajını ilettiniz ki e, biliyorsun ona tavsiye edeli üç yıl olmuştu. üç yılın sonunda bazı nedenlerden dolayı geciktirdi ama şu andaki memnuniyeti üst seviyeye çıkmış. Sizin bir de bu özelliğiniz var. Zaten iş yerinizde su arıtma cihazı kullanıyorsunuz ve insanların arabalarını tamir ederken insanların arabalarına verdiği önemi kendilerine de vermelerini gerektirdiği için su arıtma cihazı ile alakalı mutlaka orada benim size anlattıklarımın belki de daha da fazlasını, daha da güzelini bir kullanıcı olarak anlatıyorsunuz.
Evet. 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 Ya benim derdim insanlar hastalanmasın, insanlar böbreğinden problem yaşamasın. Benim derdim insanlar kaliteli su içsin. Başka da bir, e, bütün problemlerden dolayı bir hastalığa maruz kalmasın.
Sudan gelecek bütün problemlerden,
Bizim derdimiz, sıkıntımız bu. Yani insanlar kaliteli yaşasın.
yani e, bir nevi e, bu işin gönüllü elçisi olmuş oluyorsunuz.
Yani gönüllü elçisiyiz diyebiliriz yani. Dediğim gibi yaklaşık işte on sekiz yirmi yıldır kullanıyoruz biliyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Memnunuz, problem yok, şikayet yok.
Çok teşekkür ediyorum abicim.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Evimiz de hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Cihazımız da hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Güle güle kullanın inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.